Merhaba arkadaşlar. Bugün size Yamaha Crypton S modelini tanıtacağız. iki bin yirmi bir model. Gördüğünüz gibi Mitas lastikler, disk jant, e, disk fren, e, A B S yok. on iki beygir, yüz on C C ve, e, gerçekten yüz kilometrede bir litre, bir buçuk litre yakıt var. Yani bir litre ile altmış beş kilometre gidiyorsunuz. Honda Dio'dan daha az. Gördüğünüz gibi arka jantlar siyah, zincirimiz gayet, arka frenler kampana.
Arkalar kampana sanırım.
Yalnız oturma arttığı için lastik ebatlarımızı şu an size hemen iletiyorum.
Lastik ebatları kaç bunda?
on yedi inç jantımız var. seksen doksan on yedi. seksene doksan on yedi. Evet.
Maxxis lastikler var.
Maksimum hızımız yüz yirmi. Maxxis lastiğimiz. Mitas Maxxis. Ee, gerçek Japon malıdır.
Vitesli bir motor sanırım.
Evet. dört vites. Ee, dört ileri, bir boş ve
Koltuğumuz deri. Gayet şık. Beyaz çizgi, beyaz dikişler güzel bir hava katmış.
koltuğumuz harika bir deri. Çok güzel bir şey.
Evet.
Yakıtımız, evet. Ee, kavanoz kapağımız, benzinliğimiz çok hafif. Çok, e, ergonomik.
Burada kask sığabilecek kadar bir alan var mı?
Kas sığacak yok. Ana yedek benzinlerimiz var. Dol plaka, plaka takacağız.
Plakamız daha yeni takılmamış. Takacağız.
Plakamızı gösterme.
Evet. Tamam.
Evet. Şu an sekiz yüz kilometre olduk.
Şimdi kadrana geliyor.
Ee, her beş binde bir bakımı var. Led far yok. Led sinyal yok. Sadece dağ bayır bineceksiniz. O kadar dayanıklı, o kadar az yakan bir motor ki aldığınız.
Burada termosunu koyabileceğiniz bir cep var. Gayet şık cüzdan, cep telefonu koyabilirsiniz.
Evet, orada aynen cep telefonu, batarya, gıda, her türlü ihtiyacınızı oradan koyabilirsiniz. İcabında ayakla çalıştırma özelliğimiz de var. Kauçuk basma yerleri, vites çelik, galvanizli paslanmaz fren, ön fren sağ,
Üretim ülkesi neresi bunun?
ee, Endonezya, Yamaha'nın Endonezya fabrikası.
Uzak Doğu'da çok e, kullanılan Malezya, Endonezya civarlarında, özellikle Tayland. Oralarda çok.
Evet, Tayland'da bunların yarışları var. Krypton yarışları ve dünyaca ünlü bir yarıştır. İstediğiniz aksesuarı modifiye yapabilirsiniz ama şu an bizimki saf
Renk seçenekleri neler var bunda?
renk seçeneklerimiz siyah, gri, bir de beyaz.
Kırmızı yok mu?
Kırmızı da var ama
Kırmızı şık durur. Kırmızı siyah bunda.
evet, sarı kırmızı olsa daha iyi olur.
Yani bunu alacak olanlara tavsiye ediyor musunuz?
Evet, şu anki itibariyle yirmi beş milyara Ee,
Bayideki fiyatı şu an yirmi beş milyar mı? iki bin yirmi bir modelin.
evet, yeni zam gelmişti. Bakmamız lazım.
Arka tasarımı güzelmiş.
yirmi üç bin beş yüzden yirmi beş olmuştur muhtemelen.
Sinyal farları ortada görüyorsunuz, stop farı var, fren lambası.
Evet, evet.
Gayet şık gözüküyor.
Evet.
Evet.
Highline donanım farlar.
Sinyalleri de çalıştıralım. Sinyalleri de çalıştıralım.
Sinyallerimizi de bakın.
Evet.
Sağ sinyal, sol sinyal, fren, gaz ve motor sesi en önemlisi.
Gayet güzel. Evet.
Çok tatlı bir motor sesi var.
Gayet güzel. Bu videomuzda bugünlük bu kadar.
Bak.
Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.